Evet arkadaşlar, bügünde size Şili'nin nerede olduğunu göstereceğim. Dünya gemisi her zamanki gibi artık çevirdi. Tam dağlık yerde ve depremleri aşırı fazladı. Size daha iyi göstereyim. Bir saniye. Çok oldu. Daha fazladı. Başkentini şu an tam bilmiyorum. Ama ne Amerika kıtasındadır. Başkenti de sanırım San Diego. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bügünde size Şili'nin nerede olduğunu göstereceğim. Dünya gemisi her zamanki gibi artık çevirdi. Tam dağlık yerde ve depremleri aşırı fazladı. Size daha iyi göstereyim. Bir saniye. Çok oldu. Daha fazladı. Başkentini şu an tam bilmiyorum. Ama ne Amerika kıtasındadır. Başkenti de sanırım San Diego. Görüşürüz.